Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftamız başlıyor. İnşallah hepimize güzellikler getirsin. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili yengeçler. Hanenize gelecek olan güzel bir haber var. Onu söyleyeyim. Ee, sanki böyle eğer teknolojiyle ilgilenmeyen bir yengeç burcuysanız mecburen ilgilenmek <laughs> zorunda kalacaksınız. Ya da ne bileyim bir e, sayfa açacaksınız, belki e, bir e, içerik üreteceksiniz. Sanki böyle bir gelişme olacak hayatınızda. E, o tarafa doğru ilerleyeceksiniz. Ya da işte böyle bir şekilde mecburen böyle bir durumda olacaksınız sevgili yengeçler. E, Kimi üzdünüz böyle? Yani bir yengeç kadını ya da erkeği olarak bir kadını bir erkeğe üzmüş olabilirsiniz. Yani birazcık sanki böyle birine bir eziyet çektirmiş olabilirsiniz. Yani e, belki hayatınızda kişiyi aramıyorsunuz, sormuyorsunuz ya da işte ne bileyim ilgisiz davranıyorsunuz. Birisi üzüntülü bir şekilde sanki bir kenara çekilmiş bekliyor gibi. E, Ev mi değiştirmek istiyorsunuz? Sanki farklı bir ev. Yokuşta bir ev çıkmış sanki, bilmiyorum. Böyle bir yerde oturuyorsunuz, taşınmayı mı düşünüyorsunuz ya da taşınacaksanız böyle bir yer belki de. Ee, böyle biraz böyle rampa gibi bir ev, bir yerde ev çıkmış. Ee, ama burada şey var. Sanki böyle oradan başka yere geçmek ya da başka yerden böyle bir yere geçmek gibi de olabilir. Evle ilgili kafanızda bir takım planlar, programlar var. Ee, hayatınızda böyle daha e, mesela çalışıyordunuz, evlendiniz. Şimdi tekrar çalış, belli bir süre çalışmadınız, tekrar çalışmak isteyeceksiniz. O istek gelecek. Ya da işte çocuğunuz oldu, biraz büyüdü. Ben artık çalışmak istiyorum. Yani sanki böyle o şeye girmiş gibisiniz. Çalışmak istiyorum diyorsunuz ya da bir şey yapmak istiyorsunuz. Dedim ya demin, hani bir sosyal ağlardan bir şeyler yapmak, yani oradan bir şeyler üretmek, bir şey satmak. Ev hanımı da olsanız bir şeyler üretip satmak isteyebilirsiniz. M harfi birinden haber alacaksınız. Ee, bazılarınız için yeni evli olup hani böyle çocuğu olmayanlar için bir bebek haberi gelebilir. Ee, güzel bir haber var burada. Ee, neyi araştırıyorsunuz? Birinin böyle dedektif gibi peşine düşmüşsünüz. Yani bu e, şey e, böyle peşinden gitmek gibi olmayabilir. Yani işte araştırıyorsunuz, soruyorsunuz ne yapıyor, ne ediyor, işte tanıdık var mı, tanıdıklar o ne yaptı ya, ne yapıyor falan, böyle sanki böyle açmışsınız böyle radar gibi böyle o kişiye doğru yönelmişsiniz. Bir merakınız var.
Hmm, nasıl biliyor musunuz? Burada e, şey yani her şeyi kullanıyorsunuz. Ya yeter ki öğreneyim. Her her yol mübahtır gibi bir durum var. Bilmiyorum, belki de evlisiniz, eşinizden şüpheleniyorsunuz, araştırıyorsunuz. Bu olabilir. Ya da e, ayrıldınız, merak ediyorsunuz. Bu olabilir. Yani böyle bir durum var. Yani şey gibisiniz, bir dedektif edasıyla araştırıyorsunuz. Yani şey değil, kendiniz yapmasanız da işte soruyorsunuz. Birini arıyorsunuz, işte ne oldu, haber var mı? Hani görüyor musun falan bilmem ne, ortak birileriyle. Yani hiç çekinmeden sorabiliyorsunuz. Yani burada bir e, şey var. E, bir hırs mı, azim mi ne var? A harfi birinden güzel bir haber. Bakın anahtar çıkmış. Demin de söyledim. Sizin sanki böyle ev mi, araba mı artık? Demin ev gördüm ama bir anahtar olayınız olacak. Yeni bir belki ev almak, taşınma, kira da olsa bir e, anahtarla ilgili bir durumunuz var. Ya da böyle taşınmayı çok istiyorsunuz. Bu da olabilir. Daha sosyalleşeceksiniz. Belki kapalıydınız. Hani e, sadece işte evle uğraşıyorum, çocukla uğraşıyorum ya da işte işten eve, evden işe bekarsanız da sosyalleşeceksiniz. Yani e, bir ara böyle bir kalıba sokulmuş gibisiniz ama şimdi böyle sosyalleşeceksiniz. Gerçi yengeçler hani sosyal oluyor mu? Oluyor da denmez, olmuyor da denmez ama e, sanki böyle e, daha böyle hmm, ya artık ev hanımlığından da mı sıkılmışsınız, çocuk <laughs> bakmaktan da mı sıkılmışsınız bilmiyorum. E, farklı bir arayış içerisinde gibisiniz. E, şimdi e, biri var, gerçek yüzünü yansıtmıyor. Gerçek yüzü değil o kişinin. E, bunu göreceksiniz. Birinin maskesi düşecek. Belki de sizin birine oynadığınız maske düşecek. Belki biri size karşıdır. Birinin maskesi düşüyor ve burada gerçekler ortaya çıkıyor. E, şimdi birisi çaresizce bir şeyleri bekliyor. Yani hani demin dedim ya, birine birisine küsmüşsünüz, bir şeysiniz, bir kenarda bekliyor. Bu kişi sanki böyle çaresiz birisi, birazcık böyle e, hani mağdur birisi aslında. Siz biraz haksızlık yapmış olabilirsiniz bu kişiye. Bakın bunu bilmiyorum, kadın mı, erkek mi, çoluk mu, çocuk mu? Yani bu çocuğunuza da yapıyor olabilirsiniz, eşinize de, işte kardeşinize de ya da ne bileyim bir patronsunuz, çalışanlarınıza da olabilir. Birisi böyle daha hassas davranıyor olabilir. Size karşı böyle siz de böyle eziyor da olabilirsiniz. Burada böyle bir mağdur olan biri var. Onu söyleyebilirim. Ee, birinin evlilik haberi var. Alacaksınız bir erkek. Yani mesela siz yengeç kadınsınız ya da yengeç erkeksiniz. İşte birinin ne bileyim kardeşiniz, aa ben evleniyorum diyor. Hani işte yani biri o adımı atacak, yani nişan, söz, benim hayatımda biri var, ben artık evleniyorum. O kişiyi sizinle tanıştıracağım diyecek bir erkek bu. Bunu size söyleyecek olan kişi. Belki yetişkin çocuğunuz varsa çocuğunuz diyebilir. Ben evleniyorum artık. Evlenmek istiyorum. Benim hayatımda biri var diyebilir.
Ee, onu söyleyeyim. Hayatınızda yeni bir dönem başlıyor, yeni bir kapı açılıyor ya da işte başvurduğunuz bir iş yerinden olumlu sonuç gelebilir, yeni bir işe atılabilirsiniz. Dedim ya, hani böyle çalışmıyorsanız çalışma isteğiniz olabilir. Belki de bazılarınızda e, böyle e, yeni bir yaşam alanı, demin dedim ya, sosyal çevreniz de değişebilir. Bir yenilenme var hayatınızda. Bir kadının, siz yengeç kadınıysanız sizin de olabilir. Ee, yani ailenizden birisinin, yakın çevresinde, çevrenizden biri de olabilir. Bir kadının kadın hastalıkları ile ilgili bir haberi gelebilir. İşte göğüs, rahim falan böyle hani kadınları ilgilendiren bir e, hani o o anlamda bir rahatsızlık olabilir. E, hani Allah korusun. E, birinin böyle bir durumu olabilir. Ya da böyle bir rahatsız olan biri varsa nüksedebilir bu dönemde. Birazcık böyle hani e, siz bununla ilgilenebilirsiniz. R, R, P, R, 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 P, R gibi bir şey çıkmış. Adında soyadında da olabilir. P, R, mesela Alper. Örnek <laughs> veriyorum sadece. Bayan olarak da olabilir. Yani ad soyad da olabilir. Veya işte sizde bunlardan biri vardır. Hani bir başkasında da bu vardır. Böyle bir burada bu harflerde sanki şey var. Hani e, bir şeyi sonuca erdirme, bir şeyi bağlama, bir şeyi sonlandırma gibi bir durum var. Ya da bir şeyi başlatma da olabilir. Ama güzel bir şey aslında bu, kısmetli bir şey. Ya da işte hakkınız olanı alıp paylaşabilirsiniz, işte yeni bir yer açabilirsiniz. Bu da olabilir. Ee, yani iki tarafta memnun olacakmış gibi bir şey var ama burada bir kısmet varmış gibi. Hani bir pasta var ve bu pastadan pay almak pay almak isteyen insanlar varmış gibi. Çok yalan söyleyen birisi var. Şuursuzca havaya, suya, e, güneşe, hani vardır ya öyle tipler. Hani böyle arada sırada herkes söylüyor olabilir de. Hani bu sanki böyle e, nasıl söyleyeyim, çok kolay yalan söylüyor. Pinokyo.
Bu siz olabilir misiniz acaba yengeçler? Yani birisi var yalan söylüyor. Bu yalan söyleyen kişi başka birisi ya da siz. Bu ortaya çıkacak ama kötü bir şekilde ortaya çıkacak. Ha şimdiye kadar ben idare ediyorum ya kimse anlamıyor, kimse bilmiyor, anlıyor da ses çıkarmıyor diyen birisinin böyle her şeyi ortaya çıkacak. Bir deşifre olayı var. Yani ben çalışıyorum, işe gidiyorum, geliyorum, abi ben bugün mesaiye kalacağım <laughs> diyen biri başka bir şeyde hani ne bileyim bu nasıl deşifre olabilir biliyor musunuz? Paylaşılabilir internette. Bir fotoğrafı görülebilir, bir şey olabilir ya da ne bileyim bir şey yapar buraya düşer. Bir garip yani. Bu ortaya dökülecek olan, yalan söyleyen ama bu böyle e, şey değil. Hani arada sırada söylemiyor sanki. Söyledikçe söylüyor, söyledikçe söylüyor. Tipler vardır ya. Örnek de verebilirim de neyse vermeyeyim. Ee, yani e, bir de hani bazıları da böyle nasıl olsa ses çıkarmıyor deyip hiç bozuntuya vermiyor ya da son gaz devam ediyor. Böyle belki dinleyenler de o müsait kitle ise ya da bir çıkarımı var bilmiyorum. Burada bir şey var yani ama böyle sanki böyle her şey ortaya dökülecek. Yani aslında ee, biraz zaten bu dönem öyle bir dönem. Bir şeylerin ortaya çıkma dönemi. Ee, hak, haklının haklarını alma, haksızın haklarını ödeme ya da o bir bedel ödemeli ya hani haksız olan. Öyle yani bu zaman sanki ilahi adalet devrede olacak inşallah olsun herkes için. Ee, sekizli bir zaman sizin resmi bir yerle ilgili bir haberiniz var. Bu da güzel bir haber. Sekizli bir zaman resmi bir yerde bir haber, resmi yerdeki bir işinizin sonuçlanması, istediğiniz gibi resmi yerde bir konunun sizi size böyle olumlu haberinin gelmesi de olabilir. Birazcık şey bu dönemde yani böyle kırıcı olabilirsiniz sevgili yengeçler. Yengeçler pek yüzüne söylemez, kırmak istemez falan birazcık çekinir. Ama bu dönem sanki böyle söyleyeceksiniz. Yani özgüveniniz de artacak bence. Yani öyle bir özgüveniniz yoksa işte bunu yapar mıyım, bunu yapamaz mıyım, ay bu ne olur falan demeyeceksiniz. Ve daha böyle sosyalleşeceksiniz. Ee, çeneniz açılabilir hatta biliyor musunuz? Böyle çok konuşmayan biriyseniz birden böyle konuşkan <laughs> olmaya başlayabilirsiniz sevgili yengeçler. Evet, güzel bir hafta olsun umarım. Güzellikler yaşayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.